Beşinci sınıf öğrencileri iyi dersler. Çocuklar, bugünkü konumuz üçüncü ünitemiz olan kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme. İlk konumuz ne olacak? Kuvvetin ölçülmesi olacak. Bunu bitirdikten sonra bir başka dersimizde de sürtünme kuvvetini anlatacağız. Haydi bakalım, kuvvetin ölçülmesiyle alakalı başlangıcı yapıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz burada iki farklı işçi, aslında işçiler aynı, İşçilerin kutuyu, koliyi çekme, taşıma yapıları ya da e, çekme durumları farklı. Biz bu işçilere çocuklar birisini koliye ip bağlayarak çektirelim. Diğerine de koliyi iterek çekmesini sağlayalım. Şimdi işçiler bu şekilde birine ip bağlayarak, birini de iterek kolimizi ilerletmeye çalışsınlar. Bakın, ip bağlayarak yapılan kuvvete çekme kuvveti ama ellerimizle temas ederek yapılan kuvvete itme kuvveti olarak isim verebiliriz. Dolayısıyla bir cismi harekete geçiren ya da bir cismi durduran ya da bir cismin, bakın süngeri sıkıyor bireyler, bir cismin şeklinin değişmesine sebep olan etkiye ne demiş olabiliriz? Kuvvet demiş olabiliriz tabii ki. O zaman cisimleri hızlandıran, yavaşlatan, durduran ya da şekillerini değiştiren etkiye biz ne diyoruz? Kısaca kuvvet kelimesiyle isim veriyoruz. Kuvvetin birim olarak ifadesi Newton'dur çocuklar. Yani kuvvetin birimi Newton'dur. Büyük N harfiyle kuvvetin birimini Newton'ı gösterebiliyoruz. Mesela siz boyunuzu ölçtüğünüzde işte diyelim ki yüz santim, yüz on santim, yüz yirmi santimetre diyorsunuz değil mi? Yani demek ki uzunluk ölçüsünün birimi santimetre olabiliyor. İşte aynı şekilde kuvvetin değerini söyledikten sonra da arkasına ne diyeceğiz? Newton diyeceğiz. üç Newton, beş Newton, yirmi Newton, kırk Newton gibi kuvvetin değerini söyledikten sonra arkasından da birimini söyleyeceğiz. Kuvvetin etkileriyle devam edelim. Cisimleri hızlandırabiliyordu, değil mi? Cisimleri yavaşlatabiliyordu. Cisimleri harekete geçirebiliyordu. Önceden durmuş olan cisimleri harekete geçirebiliyordu. Ya da cisimlerin, hareket eden cisimlerin, e, hareket eden cisimlerin yönünü değiştirebiliyordu. Ya da hareketli cisimleri direkt durdurabiliyordu kuvvetimiz. Veya cisimlerin şekillerini değiştirebiliyordu. Kuvvetin yapmış olduğu etkiler bu şekildedir çocuklar.
Günlük hayatımızda kuvvetin etkilerine de birçok örnekler verebiliyoruz. Mesela rüzgarın bayrağı dalgalandırması yine bir kuvvetin sonucu meydana gelir. El arabasının işçi tarafından itilmesi yine kuvvet sonucu meydana gelir. Vincin yükü kaldırması, plastik tarağın saça sürtüldükten sonra saçımızı çekmesi. Bunların hepsi çocuklar kuvvetin etkileri sonucunda meydana gelen durumlardandır. Cisimlerin yere düşmesi, yerçekimi kuvvetinin bir etkisidir. Mıknatısın demir çiviyi çekmesi, e, mıknatısın çekim kuvveti sonucu meydana gelen bir etkidir. Peki biz bu kuvveti ve etkilerini öğrendik. Kuvvet nasıl ölçülür? Şimdi de onu öğrenelim. Kuvvetin büyüklüğünü dinamometre ile ölçeriz çocuklar. Bakın yanda görüyorsunuz dinamometremizi. Kuvveti dinamometre ile ölçüyoruz. Dinamometreler cisimlerin esnek olma özelliğinden faydalanarak tasarlanmıştır. Yani dinamometrenin içerisinde esnek cisim olan yay kullanılır. Mesela günlük hayatta bu nasıl isimlendiriliyor? El kantarı, yaylı kantar diye isimlendiriliyor dinamometrelerimiz. Dinamometrelerin büyüklerine kantar diyoruz. Yaylı kantar veya el kantarı olarak isimlendirilebiliyor günlük hayatımızda. Kuvvetin büyüklüğünü dinamometrenin ucundaki kancaya e, hangi cismin kuvvetini ölçmek istiyorsak onu takarak belirliyoruz. Yayı ne kadar uzatıyorsa kuvvetin büyüklüğü de odur diyebiliyoruz. Şimdi dinamometrenin özelliklerinden biraz bahsedelim. Bir kere dinamometre yayların esnekliğinden faydalanarak tasarlanır. Üzerinde bazı sayısal değerler yazılıdır. Dinamometrenin üzerinde yazılı olan en büyük değer o dinamometrenin ölçebileceği maksimum ağırlığı bize gösterir. Dinamometrenin üzerinde de zaten en küçük değer sıfırdır. Yani şu görmüş olduğunuz dinamometre en fazla ne ölçebilirmiş? altmış Newton ölçebilirmiş. Yani üzerinde yazılı olan sayı, en büyük sayı ne kadarsa dinamometre en fazla onu ölçebilir diyoruz arkadaşlar. Dinamometrenin ölçebileceği kuvvet değeri sarmal yayın cinsine bağlıdır, kalınlığına bağlıdır, bir de boyuna bağlıdır arkadaşlar. Yayların esneklik sınırının olduğunu da söyleyelim. Mesela sen bu dinamometreye en fazla altmış Newton ölçebilen bu dinamometreye altmış bir Newton'luk bir cisim takarsan yayı bozulur. Yani yayının sınırını aşmış olursun ve bu dinamometreyi bozmuş olursun. Dinamometreye uygulanan kuvveti arttırdıkça yayın uzaması da artar çocuklar. Mesela diyelim ki on Newton büyüklüğündeki bir kuvvet bu yayı bir bölme uzatıyorsa yirmi Newton takarsan, bak iki tane on Newton taktın, yirmi Newton. Yani iki katı arttırdın değil mi? O zaman uzaması da bir iken ikiye çıkacak. Bakın burada bir uzamıştı, burada iki uzayacak. Çünkü taktığın ağırlık iki kat arttı.
Ne kadar fazla ağırlık takarsan yay da o kadar çok uzayacak. Bakın burada da farklı dinamometreleri gözlemliyorsunuz. Bu dinamometrelerin birbirinden farkı nedir? İçlerindeki yayın esneklik sınırlı farklı. Nereden anladım? Çünkü üzerlerinde yazan en büyük sayılar farklı. Dikkat ederseniz burada sıfır virgüllü sayılar var. Burada bir var en büyük. Burada iki, burada beş, burada on, burada da yirmi. Demek ki maksimum yirmiyi ölçebiliyormuş son dinamometre. Bu dinamometre maksimum on, maksimum beş, maksimum iki, maksimum bir. Dolayısıyla çocuklar ölçebileceği maksimum değer üzerinde yazılı olan en büyük sayıdır. O sayıdan daha büyük ağırlıkları dinamometre ölçemeyecek. Üzerinde yazılı olan en büyük sayı ne kadar büyükse dinamometre o kadar hassaslığını yitirir. Üzerinde yazan sayı en büyük sayı ne kadar küçükse dinamometre o kadar hassastır. Yani mesela sarı dinamometre en fazla bir Newton ölçebiliyormuş. Ee, yeşil dinamometre en fazla on Newton ölçebiliyormuş. Hangisi daha hassas diye sorarlarsa küçük sayı yazan dinamometre daha hassastır. Yani en fazla bir Newton ölçebilen en fazla on Newton ölçebilenden daha hassastır çocuklar. Üzerlerinde yazılı olan en büyük sayıya bakarak hassaslıklarını yorumluyoruz. Küçük sayı yazıyorsa hassastır, daha büyük sayı yazıyorsa hassas değildir diyoruz. Evet. Karşımızda bir soru var. Ahmet okul çantasını ağırlığını şekildeki gibi dinamometre ile asıp ölçüyormuş. Buna göre Ahmet'in dinamometrede okuduğu değer ve birimi hangisidir diyor. Okuduğu değere bakacak olursak çocuklar, hemen yaklaştım. Aralarında beşer bölme mesafe var. Beşin bir tık üstünde kalmış. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye aşağı doğru indiğimizde beşin bir tık üstünde kaldığı için burası dördü gösteriyor bize. dört Newton ölçmüş. Birimi neydi kuvvetin? Newton'dı değil mi? O zaman dört Newton dememiz gerekiyor. Yanıt Denizli olmuş oldu. Cümlelerdeki boş yerleri uygun kavramları kullanarak dolduralım demiş. Kuvvet neyle ölçülür? Dinamometre ile. Kuvvet birimi nedir? Newton'dır. Dinamometreler maddenin hangi özelliğinden faydalanılarak, faydalanılarak tasarlanır? Esneklik özelliğinden. Ve dinamometrelerdeki birimler ne ile ölçeklendirilir çocuklar? Eşit aralıklarla ölçeklendirilir. Yani mesela e, bir ve on arasını on parçaya böldüysen on ve yirmi arasını da on parçaya böleceksin gibi eşit aralıklarla ölçeklendiriliyor dinamometrenin her bir aralığı. Evet.
İlerliyorum. Üzerinde ölçebileceği en büyük kuvvet değeri yazılı olan dinamometrelerden hangileriyle kırk Newton'luk kuvveti ölçebilmemizi, ölçebileceğimizi tik işaretiyle belirleyelim. Hangisiyle kırk Newton'luk kuvvet ölçülür diyor. En fazla yirmi ölçenle ölçülmez. on beş ile ölçülmez ama altmış ile ölçülür. En fazla kırk Newton, en fazla altmış Newton ölçüyormuş. Benim ölçmek istediğim şey altmıştan daha küçük. Bununla ölçülür. kırk Newton'luk ölçenle de ölçülür. elli ile de ölçülür. Dolayısıyla üzerinde yazılı olan sayı ölçeceğim sayıdan daha büyükse veya o sayıya eşitse ölçüm yapabiliriz çocuklar. bir ve iki ile ölçemeyiz demiştik ama diğerleriyle kırk Newton'luk cismi ölçebiliyoruz. Devam edelim hemen. Hassas ölçüm nasıl yapılır sorusunun yanıtına da şöyle bakalım. Demiştim ki üzerinde ölçebileceği maksimum sayılar dinamometrelerde yazılır. Şimdi ben bakıyorum. Üzerinde yazan en büyük sayı kimde daha küçük? Burada on, burada elli. Birinci dinamometrede daha küçük. O zaman bu en hassas ölçümü yapar. Diğerine göre daha hassas ölçüm yapar. Ya da şöyle yorum yapabilirsiniz. Aralıkları birbirine yakın olan dinamometreler hassastır. Aralıkları uzak olanlar hassas değildir. Bakın bunların aralıkları onar onar artmış. Bunun aralıkları ikişer ikişer artmış. Kimin aralığı yakın? Birinci dinamometrenin. O zaman birinci dinamometre daha hassas. Dinamometrenin ölçeceği en büyük değer nelere bağlıdır çocuklar? Birincisi kullanılan yayın cinsine bağlıdır. Yay ne kadar sertse, ne kadar dayanıklı ve kuvvetliyse o kadar daha fazla ağır şeyleri taşıyabilir. Yay ne kadar yumuşaksa, ne kadar güçsüzse o da ağır şeyleri taşıyamaz, hassas ölçüm yapar, hafif şeyleri ölçer. Dolayısıyla demir ve bakır yaylara onar Newton ağırlığındaki cismi astığımızda demir bakırdan daha sert bir madde olduğu için demir, demir yay daha az uzadı. Bakır daha demire göre daha yumuşak bir şey olduğu için bakır daha çok uzadı. Oysa ki ikisine de aynı ağırlığı asmıştık. Kim daha sertse o daha az uzar. Kim daha e, yumuşaksa diyelim, bakır da yumuşak değil aslında ama demire göre daha yumuşak. Kim daha sert değilse fazla uzar. Sert olan az uzar, sert olmayan fazla uzar çocuklar. Bir de kullanılan yayın kalınlığına bağlıdır. Kalın olan yaylar az uzar, ince olan yaylar daha çok uzar. Bakın ince ve kalın yayları onar Newton ağırlığındaki cisimler asmışız. İnce yay çok uzamış, kalın yay az uzamış. İnce yay hassas ölçüm yapar, kalın yay hassas olmayan ölçüm yapar. Son olarak kullanılan yayın boyuna bağlıdır çocuklar dinamometrenin hassaslığı. Uzun bakır yay ve kısa bakır yayı düşünelim. Uzun bakır yaya on Newton ağırlığındaki bir cismi astım. Bir de kısa bakır yaya on Newton ağırlığındaki bir cismi astım.
Boyuna bağlı olarak uzayacak. Önceden uzunsa daha fazla uzuyor. Önceden kısaysa daha az uzuyor diyebilir misiniz? Kalınlıkları ve cinsleri bunların aynı. Kalınlıkları da aynı, cinsleri de aynı. Boyları farklı. Aynı cismi astığın zaman uzama miktarı yayın boyuna bağlıdır. Uzun olan çok uzar, kısa olan az uzar çocuklar. Bir sorumuz var. Bakalım hemen. on iki Newton'luk kuvvet asıldığında iki bölme uzayan bir dinamometre düşünelim. on iki Newton'a iki bölme uzuyormuş. X cismini astığında da sekiz bölme uzuyormuş. Şimdi çocuklar on iki Newton'a iki bölme uzuyorsa eğer her bir bölmeye altı düşmez mi? on ikiyi ikiye bölünce. Aslında her bir bölme, bakın buradan altı burada, altı da burada, toplam on iki olmuş oluyor. Her bölmeye altı düşer. X cismi sekiz bölme uzattığına göre her bölme altı idi. O zaman altı kere sekizden X cisminin ağırlığı altı kere sekizden kırk sekiz Newton olarak tespit edilebilir. Bir soru daha çözelim. Sonra sizin yazılarınızı okuyacağım. Sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Önce soruyu çözelim arkadaşlar. Şekildeki dinamometrelerde her bir bölme dört Newton'a karşılık gelmektedir diyor. Her bir bölme dört Newton'muş. Buna göre ağırlıklarını bulalım. Bakın dört, sekiz, on iki. Her bir bölme dört ise bunun ağırlığı on iki. Buna bakalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Şimdi K on iki idi. Toplamlarının on altı çıkabilmesi için L'nin ne olması gerekir? dört olması gerekir ki toplamları on altı olsun. Şimdi bakalım dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört değil mi? yirmi dört çıktı. K on iki idi çocuklar. L ne çıkmıştı az önce? dört çıkmıştı. Toplamları on altı mı oldu? Ama bunun yirmi dört çıkması gerekiyor. O zaman on altıya ne eklersem yirmi dört olur? sekiz eklersem. Dolayısıyla M'yi de ne buldum? sekiz olarak buldum. K'yı on iki, L'yi dört, M'yi de sekiz Newton olarak bulduk. Böylece dinamometre ile alakalı olan sorularımızı da bitirmiş olduk. Değerlendirme sorularına geçtik arkadaşlar. Değerlendirme sorularını sürtünme kuvveti konusunu da anlattıktan sonra ünite bitince çözeceğiz. Yani tüm üniteyi bitireceğiz. Ardından hepsiyle alakalı toplu bir soru çözüm dersi yapacağız. O güne kadar siz dinamometre ile alakalı olan, kuvvetin ölçülmesiyle alakalı olan kısmın sorularını kitaplarınızdan çözebilirsiniz. O zaman sonraki derste görüşünceye kadar iyi çalışmalar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.